Üstad sen ne diyorsun? Yani bu bakıyorsun iki olay gerçekten çok tartışılan olay. Yani iki önemli konuk burada iki önemli şeyi anlattı. Yani çok acemice mi yaptılar bu işi, yoksa piyasaya dolar verirken, yani piyasanın ateşini almak isterken yine kendisine yakın insanların bu alışverişten daha karlı çıkmasını mı e, hedeflediler? Amaç ne yani? Ne anladınız bundan?
E, hepsi doğru. Birçok amaç var burada. Tek bir amaç yok. Ee, söylediğiniz gibi. Arkadaşlarımız çok güzel anlattılar. İşin nasıl cereyan ettiğini e, ve işte yapılan manipülasyonun ne olduğunu ve ölçüsünü, boyutlarını ortaya koydular. Ee, izin verirseniz ben bir bu sisteme ilişkin birkaç şey söyleyip oradan e, konuya geçeyim. Şimdi bir kere şu var, bu, bu kriz bir döviz krizi olarak ortaya çıktı ve döviz krizinin tetiklediği bir enflasyon yükselişi, fiyatlardaki aşırı yükseliş, yani kurun ve enflasyonun bir sarmal halinde yukarıya doğru çıktığı ve birbirini tetiklediği bir olay. Bunun temel nedeni de e, Merkez Bankası'nın e, Cumhurbaşkanı'nın talimatlarına uyarak uyguladığı faiz indirimleri. Enflasyonun altında bir enflasyon yükselirken ve enflasyonun altında bir, bir faiz oranı ki biliyorsunuz Eylül ayından itibaren aşamalı olarak dört ay boyunca beş puan indirildi Merkez Bankası faizleri. Sonuçta elinde parasının değerini korumak isteyen insanların alternatif araçlara hücum etmesi sonucunu çıkardı. Bunların en önemlisi de işte dövizdir. Aynı zamanda altında da ciddi bir yükseliş oldu, beraber ikisi birlikte gitti. Yani aslında şimdi bu yapmak, yaptıklarıyla içinde bulunduğumuz krizin nedenini ortadan kaldırmıyorlar. Sonuçlarını ortadan kaldırmaya çalışıyor. Çünkü bu krizin nedeni bu. Krizin nedeni negatif reel faiz. Enflasyonun altında bir faiz belirlemeye çalışmanız. Halbuki biz şunu biliyoruz. E, sermaye hareketlerine açık dışa açık olan bir ekonomide bir imkansız üçleme vardır. Hem faizi hem kuru birlikte belirleyemezsiniz. Ama ısrarla böyle bir yapının içinde bunu yapmaya çalışıyorlar. Şimdi Merkez Bankası'nın e, e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı e, enflasyon oranı biliyorsunuz TÜFE'de yüzde yirmi bir nokta üç. Ama aslında gerçek enflasyonun bunun çok daha üstünde olduğunu biliyoruz. Bunu bütün vatandaşlarımız çarşıya pazara çıktıkları zaman, alışveriş yaptıkları zaman hissediyorlar. Bu yüzde yirmi bir nokta üçün bile, yirmi birin bile altında bir faiz oranı. Halbuki enflasyonun aslında daha yüksek olduğunu, otuzlar seviyesinde olduğunu düşünürseniz çok büyük bir kayıp var. Bu anlamda yapılan iş dediğim gibi temelde siz krizi kendiniz yaratıyorsunuz. Ondan sonra da bir enstrüman yaparak bir biçimde krizi kendinizce çözdüğünüzü düşünüyorsunuz. Ama krizi çözmediniz. Neler yarattınız? Bir kere dolarizasyonu arttırdınız. Bakın dolar bizim kontrolümüzde olan bir para değil. Dolar Amerikan Merkez Bankası Fed'in bastığı bir para.
Ve e, ekonomi içinde doları e, ne kadar basacağını, doların değeri belirlenirken de Amerika içindeki büyüme oranları, işte enflasyon oranları, istihdam oranı, verileri, bunların hepsi belirleyici oluyor. Yani siz şimdi çıkıyorsunuz, bizim hiç kontrolümüzde olmayan başka bir ülkenin parasını alıyorsunuz, e, onun üzerinden bir mevduata yansıtıp kur garantisi veriyorsunuz. Yani öbür gün Amerika derse ki ben enflasyon benim yükseliyor, önümüzdeki ay açıklanacak olan enflasyon rakamıyla tahvil alımını tamamen kesiyorum, azaltmıştı biliyorsunuz ve hemen faiz arttırımına geçiyorum. Ne olacak? Dolar yükselecek, dünyada da yükselecek, oradan gelen bir etki de oluşacak. E bu anlamda biz dediğim gibi bizim belirlemediğimiz bir paraya bir e, Türk lirasının bağlanması bir dolarizasyondur ve son derece yanlıştır. Diğer taraftan bir kur riskini alıyorsunuz. Diyorsunuz ki T L mevduatınızın getirisi kurdaki artışın altında kalırsa aradaki farkı size vereceğim. Yani aslında kur riskinin bütün yükünü hazinenin ve dolay ve onunla birlikte de hep e, vergi mükelleflerinin, yani bu ülkede yaşayan milyonlarca insanın sırtına yüklüyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Diğer taraftan arkadaşlarımız da söyledi. Elinde bir, şimdi ben de baktım rakamlara, elinde bir milyon T L'nin üstünde mevduatı olan mudilerin sayısı üç yüz yetmiş bin. Toplamın binde üçü. Yani aslında az bir şey var. Ama onun dışında küçük yatırımcı dediğimiz var. Zaten Hazine ve Maliye Bakanı da onu söylemiş. Bu demiş küçük yatırımcı kaybetti. Büyük yatırımcılar kendilerini kurtardılar. Onlar biliyorlardı çünkü böyle bir şey olacağını gibi o meale gelen şeyler söylüyor. E böyle bir şey olabilir mi? Yani siz bir kriz yaratıyorsunuz. Deniz Bey'in dediği gibi bir tuzak kuruyorsunuz. İnsanlar on dört, on beş, on altı, on yediden dolar alıyorlar. Niye? Paralarının değerini korumak için. Enflasyona karşı değerini korumak için. Ama ondan sonra bir anda, hatta ben biliyorum, kredi çekip dolar alanlar da var. Küçük yatırımcılar bunlar. Ellerinde küçük paralar var. O paramızın değeri korusun. Spekülasyon amacıyla değil. Bütün bunların üzerine yıkıyorsunuz. Ayrıca da hazine bütün bu kur farklarını ödeyecek. Bu ülkede yaşayan milyonlarca insanın sırtına yüklüyorsunuz. Diğer, burada tabii önemli bir, bir sermaye transferi olduğu gözüküyor. Bu insider trading dediğimiz, içeride kimler bunun, bunlar mutlaka bir günde ortaya çıkmadı. Buna ilişkin olarak bu kararı alan kişiler, onların etraflarındaki çevreye yakın bürokratlar, bu konuyla ilgili bir sürü insanın bilgisi olduğunu anlıyoruz. Yes, doğal olarak burada bir yerde bir sermaye transferi, para bir yerde el değiştirdi. E, bunun da işte araştırılması gerekiyor ve Cumhuriyet Halk Partisi de zaten bir meclis araştırması açılması önerisinde bulundu. Hem bu işin nasıl yapıldığına ilişkin hem de burada kimler kazandı, kimler kaybetti. Bunun tüm toplumun e, en açık bir biçimde görebileceği şekilde anlaşılması, bilinmesi gerekiyor. Aynı şeyi yüz yirmi sekiz milyar dolar olayında da söyledik. Orada da dedik ki neden bunları sattınız? Neden Merkez Bankası direkt satmadı da şimdi de öyle yaptığı anlaşılıyor. Çünkü Merkez Bankası'nın direkt şeyinde değil bu. En son yirmi ve yirmi bir Aralık'ta yapılanlarda görüyoruz ki aslında bir biçimde arka kapı politikasıyla hazineyle yapılan protokol dahilinde kamu bankaları eliyle yapmışlar. Öyle gözüküyor. Neden sattınız, kime sattınız, buradaki hangiden sattınız, bunların hepsini soruyorduk. Bunu da soracağız. Bunlar çok önemli. Burada ne oldu, neden böyle bir işleme gittiniz? Diğer taraftan bakıyoruz, ne oldu peki? Siz bunu yaptınız, faizleri düşürdünüz mü? Türkiye'nin daha istikrarlı olmasını sağladınız mı? Hayır. C D S oranları dediğimiz kredi risk primleri bugün baktım altı yüz, altı yüz bir baz puan seviyesinde, çok yüksek. Dünyanın belki en yüksek C D S oranlarından biri.
Kredi riski yani, evet.
Hazin, tabii kredi, kredinin geri ödenmeme, temerrüt riski. Hazinenin iki yıllık tahvil faizi yüzde yirmi üç, beş yıllık tahvil faizi yüzde yirmi beş. Yani uzun vadeli faizler düşmemiş durumda. Yani böyle bir modelin içinden hareket ediyorsunuz. E tabii şimdi burada bu model ne kadar başarılı olur diye konuşuluyor. İlk anda tabii bir köpük çok yükselmişti on sekiz. Onu biraz şey yaptınız, aşağı doğru çektiniz. Ama bugünkü rakamlar üzerinden söyleyeyim. Bakın e, Eylül'ün başında bu faiz indirimlerine gitmeden Merkez Bankası doların Türk lirası karşılığı sekiz lira otuz kuruştu. İşte bugün baktık biraz önce on bir seksen, on bir yetmişler civarında yaklaşık yüzde kırkın, kırk kırk beşlik bir artış var. Bu da aslında ciddi bir artış. Yani bu da enflasyonu arttıracak. Türkiye'nin temel problemi bu sürecin sonucunda enflasyonun hızlı biçimde artmaya devam etmesi. Yani bu kur artışı da sekizlerden on bir on ikilere çıkmış olması da zaman içinde yansıyacak. Orada da yapılan akademik çalışmalarda kurdaki yüzde onluk bir artışın enflasyon oranlarına işte iki nokta yedi puan, yüzde iki nokta yedi ya da yüzde üç puan arttırdığı gözüküyor. Sadece buradan, yani daha on sekizi söylemiyorum, onların da yansıması olacak. Sadece buradan bile nereden baksanız on puana yakın bir enflasyona e, artış gelecek. Diğer taraftan TÜFE ile üfe arasındaki fark çok açılmış durumda. Tüketici fiyatları TÜİK'e göre konuşuyorum. Dediğim gibi bunların kamuoyunda inanırlığı yok. Bütün toplum bunun çok daha yüksek olduğunu biliyor ve alternatif enflasyon hesaplamaları yapan kurumlar var ve kişiler var, akademisyenler var. Ama TÜİK rakamlarından konuşalım. yüzde yirmi bir tüketici fiyatlarındaki enflasyon, üretici fiyatları yüzde elli beş. Yani üreticinin maliyeti yüzde elli beş artmış. Bunlar bu son kurdaki yükseliş değil, daha onlar yansımadan önceki bu son zamanlarda geldiğimiz nokta. E şimdi bu biçimde e, fiyatlara yansıyacak, tüketici fiyatlarına. Bu şu demek, enflasyon bu taraftan gelen bir etkiyle de artmaya devam edecek. E o zaman enflasyon yükselirken siz burada o şey yaptığınız zaman işte faizi belirlediniz. Dediniz ki onun üç puan üstünde olabilir. İşte şu anda Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde on dört, hadi yüzde on yedi diyelim. E, yüzde otuz, yüzde kırklarda enflasyonda vatandaş kaybedecek. Bu sistemin bir şeyi yok.
Niye burada kalsın, T L'de kalsınlar? Bir anlamı yok. Yani siz krizi ortadan kaldırmıyorsunuz. Var olan sorunu çözmüyorsunuz. Sadece diyorsunuz ki aman dolara gitme, ben sana aradaki farkı dolar olarak vereyim. İyi de adam dolara gitmesin. Hadi dolar, diyelim ki dolar da artmadı. Alacağı faiz yüzde on dört, yüzde on beş. E, enflasyon yüzde otuz, yüzde kırk. Bu, bunu şunun için söylüyorum. Bu sürdürülebilir değil. Bunun sürdürülmesi mümkün değil.
<coughs> Güven sorunu var burada.
Yani güven sorunu.
Evet, haklısın.
Diğer taraftan bir noktaya daha değineyim. Mesela fiyatların düşürülmesi. Şimdi fiyatlar düşürülsün deniyor. Kur çok yüksekken. İyi de o kurun yüksek olduğu dönemden alışverişini yapan, yurt dışından ithal girdileri, ham maddeleri ithal edenler ne yapacak? Bunların bugün maliyetlerine yansıdı bu. Bakın Türkiye ekonomisinin en büyük problemlerinden birisi Türkiye'nin e, cari işlemler açığı vermesi. Yani aslında Türkiye'deki üretim ve ihracat yapısının ham madde ve ara girdilere ciddi anlamda bağımlı olması. yüzde yetmişler seviyesinde bir bağımlılık, değişik sektörel, sektörler arası farklılıklar olabiliyor. E, diğer taraftan enerji ithal ediyorsunuz. E, diğer taraftan günlük hayatta kullandığımız hemen hemen bütün malları ithal ediyorsunuz. E, böyle bir ekonominin içinde bunu çözecek mekanizmalara ihtiyaç varken bunların hiçbirini yapmıyorsunuz. Şimdi fiyat en son benzin ve mazota biliyorsunuz indirim geldi. Normalde ne beklersiniz? Artarken ne yapıyordunuz? Pompa fiyatlarına yansıtıyordunuz. Şimdi yansıtmayacaklar. Direkt özel tüketim vergisine gidecek. E ne oldu? O zaman indirmediniz maliyetleri. Bugün üreticinin maliyetlerinin en büyük kısımlarından birinde enerji maliyetleri oluşturuyor. Tabii. Anormal artışlar var. Yani bütün özet olarak baktığım zaman bu işin içinde e, ciddi bir sıkıntı var. Bu model e, işleyebilecek bir model değil. Şu anda bir anlamda baktığınızda yani dolardaki bu yükselişi kısmen e, kesmiş gibi gözüküyor. Ama e, dediğim gibi e, nedenleri ortadan kaldırmadığı için ve yükselen bir enflasyonun olduğu bir ortamda e, bunun e, sürdürülebilmesi çok mümkün gözükmüyor.